Trabzonspor Kocaeli Spor mücadelesine geçmek istiyorum. Trendyol Süper Lig'de ilk haftayı bitirdik. Dün oynanan tek maçla birlikte Trabzonspor dün Papara Park'ta Kocaeli Spor'u ağırladı. Onuachu geldi şöyle ayağının tozuyla ilk golünü attı.
Evet.
Bir yıl aradan sonra Papara Park'ta güzel görüntüler vardı gerçekten. Stadyum çok keyifli hale getirilmiş. Taraftarın coşkusu da ilk maç için çok iyiydi.
Bir yazı okudum yani Twitter'da, gerçekten de çok haklı olduğunu gördüm. Kim attıysa tebrik ediyorum.
Nedir?
Trabzonlu biri muhtemelen şey demiş. Trabzon'da yazın nüfusun ne olduğunu, dışarıdan herkesin memlekete döndüğünü herkes bilir ve ilk maçlar hep şölen gibi geçer demişti. Hakikaten de öyle geçti.
Doğru. Doğru.
Gerçekten de Onuachu'nun da hani tekrar kaldığı yerden devam etmesi, çok hazır bir şekilde olması elbette ki Trabzonspor'un avantajına. Fatih Hoca yeni bir takım kuruyor. İsimlere bakmadan takım kuruyor. Kendi verdiği görevi, kendi verdiği enerjiyi karşılıkta bulamadığı oyuncuyu kesiyor. Mendy özelinde, Mendy, Cham, işte bunları Şikan söyleyebiliriz. Dün sahaya çıkardığı kadro çalışan, mücadele edenin oynayacağını işaret ettiği bir kadro.
Doğru.
Eksikler var mı? Var.
Hı hı.
Doldurulması gereken boşluklar var mı? Var. Kulübe ligin böyle Mart'ını, Nisan'ı görmek için zayıf mı? Zayıf.
Ama transferler devam edecek dedi hoca.
Transferler devam edecek. Orada zorlandıklarını da söyledi. Ama şunun da hep altını çizdik. Trabzonspor önce takım almak zorunda. Bunun için de net adımlar atılıyor gördüğümüz kadarıyla. Bu umut var. Bu galibiyetler hocayı da biraz, başkanı da biraz nefes aldırır, vakit kazandırır. O yüzden de ben Trabzonspor'un ilk adımını gayet olumlu buldum. Umarım tekrar toparlanır ve şampiyonluk yarışında Mart'ta, Nisan'da Trabzonspor'da o yarışın içinde olur.
Tabii.
İki takımlı bir yarış çok da keyif vermiyor.
Yeni transferlerden Olaigbe'yi sol kanatta değerlendirdi hoca.
Hı hı.
Mustafa ile birlikte sol bölgedeydi. Pinya yine sağ bekte görev aldı. Savic Batagov ikilisini ben beğendim.
Evet.
Uyumlu gözüktüler.
Savic beğendiğimiz bir oyuncu zaten. Kariyeri, kalitesi ama sakatlık orada geçen sezon onu biraz yaktı. Bayağı bir kayıp geçirdi. Batagov kilit rol üstlenecek. Sanki Savic'in de önüne geçecek gibi bir yolda gidiyor. Ama bunun devamlılığı lazım.
Kocaeli'ye de değinelim isterim.
Hı hı.
İstatistiklere de şöyle baktım. Mesela gol beklentisi Kocaelispor'un çok daha yüksek.
Hı hı.
1.16, Trabzonspor'un 0.91. İki net pozisyon kaçırdılar. 16 kez rakip ceza sahasında buluşmuş takım. Şimdi atmosfer dedik ama Kocaelispor'un atmosferini de çok merak ediyorum ikinci mücadelede.
Güzeldir. Körfez iyidir.
Körfez iyidir.
Zaten alt liglerde de hep onu gösterdiler. Yani şehir takımlarını seviyoruz. Taraftarı olan takımların ligde olmasını istiyoruz.
Evet.
Dolu tribünler istiyoruz. Kocaeli de bunlardan biri.
İşte sayayım mı? Sakarya, Bursa, <laughs> Eskişehir ilk aklıma gelenler. Bunların her zaman Süper Lig'de olması lazım.
Peki ağzına sağlık. Teşekkür ederim Suat eşlik ettiğin için.
Değil mi?
Evet bitti. Hızlı geçti.
Teşekkür ederim ben de.
Değerli izleyenler, Sabah Spor'unu biz de burada noktalıyoruz. Size iyi bir gün diliyoruz tabii ki. Bizden hemen sonra Spor Ajansı programı var. A Spor'dan ayrılmayın. Hoşçakalın.